Bugün böyle farklı bir giriş yapmak istedim. Arıcılık, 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 arıcılık. Sürekli arıcılıkla ilgili şeyler paylaşıyorum. Artık çadır hayatına dair yer vermeye özen göstereceğim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Sayan. Arıcılık ve çadır hayatına dair her şeyi paylaşmış olduğum YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün böyle farklı bir giriş yapmak istedim. Hep sürekli videolarımda söylüyorum arıcılık ve çadır hayatına dair diyorum. Ama arıcılık, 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 sürekli arıcılıkla ilgili şeyler paylaşıyorum. Bundan dolayı biraz bunaldım. Yani <laughs> hem arının içinde çalışmaktan hem de arılarla ilgili sürekli bir şeyler paylaşıyor olmaktan birazcık bunaldım. İstedim ki sürekli olarak söylemiş olduğum arıcılık ve çadır hayatına dair bir şeyler paylaştım bu YouTube kanalımda. Artık çadır hayatına dair yer vermeye özen göstereceğim. Evet, çok fazla lafı uzattım, farkındayım, biliyorum. Arıların içerisinde bakım yaptım, günlük bakımlarımı yaptım. Şu anda daha arının içine girilmiyor. Saat beş buçuk altı civarları şu anda. Dedim ki birazcık peyzaj çalışmaları yapalım. Nedir bu peyzaj çalışmaları? Önümde görmüş olduğunuz taşlar var. Bugün kendime şöyle akşamları sakin bir şekilde kafamı dinleyebileceğim, belki bir kitap okuyabileceğim. Daha önce çok fazla kitap okumadım ama hani o huzur ortamını yaratmak istiyorum. Bunu da nasıl yaratacağım? Belki daha önceki videolarda söylemişimdir veyahut da söylememişimdir. Kendime şu an şöyle bir ateş çukuru yapacağım. Ateş çukuru değil aslında, şöyle taşlarla çevirip ama ortasına ateş yakılabilecek bir şey inşa etmeyi planlıyorum. İnşa etmek biraz fazla teferruatlı oldu gerçi. Şöyle beyaz taşlardan koyup arkasına siyah taş, bir arkasına yine beyaz taşlardan şöyle güzel bir yuvarlak daire oluşturup sonra etrafına fazladan taş getirirsem eğer şöyle bir kare dikdörtgen şeklinde güzel görünebilecek. İçerisine şöyle masamı, sandalyemi atıp akşamları çayımı, kahvemi yudumlayabileceğim şöyle güzel, bakınca da hoş görünebilecek bir ortam yaratmak istiyorum. Şöyle yattım. <laughs> Daha kalkasım gelmedi açıkçası. Çok yoruldum bugün. Evet, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Görüşmek üzere. Şimdi öncelikle çadırın etrafında bulunan şu taşları kullanacağım. Çok fazla uzağa gitmeden. Fakat bunlar yeterli gelmeyecektir büyük ihtimalle. Şöyle şurada yarıçapı bir iki karış, iki karış olacak kadar. Yani bu biraz küçük oldu. Bunu biraz daha genişletmeyi düşünüyorum. Büyük ihtimal bu taşlar yeterli gelmeyecek. Ne yapmak lazım? Dere kenarında böyle güzel beyaz taşlarımız var, siyah taşlarımız var. Dere kenarından bir el arabası taş getirip buranın peyzajını sağlayacağız.
Şöyle babamın geçen sene çadırını kurmuş olduğu yerde güzel taşlar gördüm. Şimdi dere kenarına kadar gitmeyeyim dedim. Şöyle bir buradakileri kullanacağım ama şu an gösteremiyorum. Bir buradakileri şöyle kullanacağım. Ondan sonra cama eğer yeterli gelmezse taşlarımız dere kenarına giderim. Şimdi dere kenarı biraz uzak geldi. Erindim haliyle. Önlemleri de almakta fayda var. Eldivensiz herhangi bir şeyi ellemek istemiyorum. Nazilli'den gelen bir alışkanlık, akrep vesaire farklı böcekler olabiliyor. Malum dağın başındayız. Kendimize ilk müdahale biraz zor olacağı için böyle şeylerde önlem almakta fayda var. Şimdi hızlı çekimi alacağım. Bakalım şöyle güzel taşlardan seçeceğim. Son durum bu şekilde, yani güzel bir şey olacak gibi duruyor. Diyorum ki taşları şöyle bir iki kat yapıp da biraz yükseltmem gerekiyor gibi hissediyorum. Ki herhangi bir rüzgar esmeye başladığı zaman bize burada sıkıntı yaratmasın, ateşimiz içinde kalsın. Çünkü burada biliyorsunuz ki yayladayız. <laughs> Yayla demek rüzgar demek aynı zamanda. Hani burada eğlencemizi baltalamasın diye burayı biraz daha bir iki kat daha taş koymam gerekiyor sanırım. Fakat dur bakalım ya. <laughs> Duruma göre bir ayar çekeceğim. Şimdilik düşünme aşamasındayım. Evet, biraz kendimle hasbihal ettikten sonra ve de şöyle şu kısmını biraz yükselttim. Daha hoş durduğunu fark ettim. Şöyle her tarafına biraz daha taş getirip daha güzel bir görüntü sağlayacağım. Onun dışında şöyle şuralara belki bir ihtimal taş döşerim ama çok gerek yok gibi. Şimdilik ateş çukurumuzu bir yapalım. Aynı zamanda şu an yağmur yağmaya başladı. Eğer yağmur şiddeti artarsa videoyu çekemeyeceğim ama bir bakalım, deneyelim. Şimdi tekrar taş almaya gideceğim ama bu sefer nereden alacağım taş? Konu hakkında bir fikrim yok. Bakalım. Arayan <laughs> belasını da bulur, devasını da demişler. Ben bir, bir el arabası daha taş bulup geleyim hemen.
Evet, ateş çukurumuz ufaktan şekillenmeye başladı. Sanki bir el arabası daha olsa yetecek gibi duruyor. Biz normalde beyaz, siyah, beyaz yapmaya çalışacaktım. Bu, bu arada Beşiktaşlılara selam olsun. Ben kendim Galatasaraylıyım ama yani sarı kırmızı <laughs> yapamayacağıma göre siyah beyaz uyumlu olur diye yapacaktım. Olmadı, böyle karışık karman çorman bir şey oldu. Ama yine de ben oluşan görüntüden memnunum. Bakalım belki bir el arabası daha getiririm. Çok yoruldum ya. <laughs> Yani gerek var mı bilmiyorum. Şimdi çok fazla yığdık buraya. Şöyle yüksekliğini göstereyim. Sanki yeter gibi ya. Şöyle şurası biraz alçak kaldı. Ama rüzgar genel olarak zaten şu kısımdan böyle estiği için çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Evet bakalım, ben yine kendimle bir hasbihal yapayım. Belki bir el arabası daha getiririm. Ya da ateşimizi yakarım. Bakalım, kararını vereceğim. Ben dedim bir el arabası daha getireyim. Fakat hava esmeye ve aynı zamanda gök gürlemeye başladı. Büyük ihtimalle yağmur yağacak. Yağmur yağmadan önce şurada bir ateş yakıp merak ediyorum. Testini yapıp gerçekleştireceğim. Şöyle küçük bir ateş yakayım. Bakalım ateş çukurumuz ne kadar güzel, ne kadar hoş. Duruma göre ilerleyen zamanlarda tekrar bir el arabası daha getirebilirim. Şu anlık şöyle ayarlayacağım. Gimbal'ı ayarlayamıyorum. Gimbal. Heh. Fazla ayarladık. Şöyle biraz. Heh, diğer tarafa. Evet. Öğrenmeye <laughs> çalışıyorum aynı zamanda. Yani bence ideal. Çok güzel oldu. Şöyle şu ortasına bir ateş yakayım. Hava çok fazla esiyor. Büyük ihtimal bu akşam çay vesaire bir şey demleyemem burada. Şöyle küçük bir ateş yakıp şurada. Sonra söndüreceğim. Evet. İkinci günden herkese selamlar. Sabah kahvaltımızı yaptım. Şimdi çayımı içiyorum. Ateş çukurumun yanında. Dün gerek yağmurdan olsun gerek de yorulduğum için çok fazla şey edemedim. Fakat bugün tamamlamayı planlıyorum. Bugün de belli başlı işlerim var işte. Birkaç çerçeve vesaire çakacağım. Çerçeve mumlayacağım. Onların yanı sıra arının içine girmeyeceğim. O yüzden bugün biraz daha rahatım. Bugün biraz daha tatil günüm diyebilirim. Biraz tadını çıkartacağım. Dere kenarından buraya birkaç el arabası taş getireceğim. Hem bu ateş çukurumuzu birazcık köşelerini yükseltip hem de şöyle etrafa biraz peyzaj çalışması yapacağım. Umarım güzel olur. Kanala abone olmayı unutmayın. İzlemeye devam edin. Fıtı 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 fıtı. Şöyle elimde görmüş olduğunuz gibi yassı taşlar buldum. Yassı taşları etrafına böyle hani bir kare şeklinde bir alan oluşturmak istiyorum. Onlar için kullanacağım. O büyük olan taşları da yine ateş çukurunun etrafına dizeceğim. Bakalım.
Şöyle, oh çok yoruldum pardon. Kare şeklinde yaptık. Son taşı hep birlikte koymak istedim. Bu karemizi birleştiren son taş. Oh, fazlasıyla yordu. Şimdi şurada artan taşlarımız var. Bunlarla ateş çukurunun şu kısımlarını biraz daha yükselteceğim. Kış bahçemiz hazır oldu. Çok da güzel bir görüntü oldu. Bakalım seneye buraya geliriz gelmeyiz, o konu hakkında çok fazla bir fikrim yok. Fakat şöyle şu çadırın olduğu yere karavanımı çekip burada bir orta şekerli Türk kahvesi içmek isterim. Hayal kurmak bedava sonuçta. <laughs> Bakalım seneye kim öle kim kala, neler oluyor neler olmuyor. Çok fazla projem var. Yarısını hayata geçirsem benim için başarmış oldum demektir. Şimdi şuradaki taşları bir yerine koyayım. Hayal <laughs> dünyasına fazla daldık. İşlere devam. Şimdi her şey iyi, hoş. Kış bahçemiz artık hazır. Şuradan artan taşlar vardı. Lütfen bunu izlerken beni linçlemeyin. yirmi altı yaşına gelmiş hala çocuk çocuk işler yapıyor diyebilirsiniz. Saygı duyuyorum. Artan taşlarla şöyle kendi ismimin baş harfini yaptım. Sonuç olarak buranın bir mimarı olması lazım, öyle değil mi? Gerçi ben mühendisi oluyorum ama buranın mühendisi olarak imzamı atmak istedim. Evet, biraz çocukça oldu, farkındayım. Ama bu kış bahçesine değer. Çok güzel oldu. Eserimle <laughs> çok gururluyum. Şimdi geriye sadece ve sadece akşam şurayı şöyle bir ateş yakıp üstünde kahve yapmak isterdim ama kahvem yok. Kara demliğimiz de yok ama demliğimiz var. Şurada kendime bir közün üstünde çay demleyip çayımı yudumlamak istiyorum. Her şey çok güzel olacak. Belki çayımı yudumlarken bir türkü de söyleyebilirim. Tabii buna şu an türkü hazır mı ondan çok emin değilim ama evet, işleriniz bu kadar. Şimdi küçük bir dipnot geçmek istiyorum. Burayı neden inşa ettim diye soracak olursanız YouTube'la ilgili de projelerim var. Yani projelerim deyip de öyle büyük şeyler gelmesin aklınıza. Madem ki bu videoları çekiyoruz, bu videoların belli bir kitleye ulaşmasını istiyoruz. Bunun için de ekstra ekstra üstüne katarak ilerlemek için bir şeyler yapmayı planlıyorum. Bu planlarımdan bir tanesi de arıcılarla hasbihal serisi çekmek istiyorum. Tabii ki de bunun ilk konuğu kim olacak diye <laughs> soracak olursanız babam olacak kendisi, Ali Sayan. Tabii şu an kendisinin haberi yok. Şu an böyle bir projeyi yapıp yapmayacağım hakkında da tam net değilim. Şöyle bir şurayı güzel bir ambiyans yaratayım. Hem çekim güzel olsun diye yaptım. Hem de mesela arıcıların ne gibi zorluklarla karşılaşıyorlar, başlarına neler geliyor, hangi yıl çok verim aldılar, belli başlı hastalıklarla nasıl mücadele edilmesi gerekiyor gibi önceden hazırlamış olduğum soruları kendisine yönelteceğim. Bir sonraki konuk duruma bağlı olaraktan video yeterli izlenmeyi alırsa arıcıların yanına gidip böyle sohbet, hasbihal, merak edilen sorular, yorumlarda gelen soruları kendilerine ileteceğim.
Nasıl? Güzel proje bence. Şimdi annemi arayacağım. Hazır aklıma gelmişken bir diyeyim, ano diyeyim. <laughs> Bana bir kahve alsın. Yani bana değil. Gelirken onlar da bir gün iki gün sonra gelecekler kestane balı için. Bizim Rize'ye arı götürdüler. Orada kestane balı için bir on on beş tane arı götürdük. Bir iki güne geri gelecekler. Benim çamaşırlarımı yıkıyorlar sağ olsunlar. Şimdi bir annemi arayayım. Diyeyim şöyle güzelinden kahve alsın. Burada kahve güzel olur. Bir de cezve alsın. Hemen arıyorum şimdi. Evet. Umarım ses geliyordur.
Alo. Ano, ne yapıyorsun ano? İyi, kolay gelsin aşkım. Ben şimdi şey yaptım. Kış bahçesi yaptım biliyor musun? Dün söylemiştim sana. Kış bahçesi yaptım, kış bahçesi. Onun şimdi üzerinde şöyle bir cezve olsa bir de Türk kahvesi olsa içeriz diye düşündüm. Güzel olmaz mı? Yani getir. Sen güzel olur. Ben burada daha başında kahve bulamayacağıma göre. Şöyle tahtayı ne yapacağız anne? He, getir getir. Buraya güzel şeyler yapacağız. Birer kamp sandalyesi de alırız ilerleyen zamanlarda da. Şu anlık bir cezveyle, cezve şart yani. Bir cezveyle şöyle fincan da kahve fincan da getirsen çok güzel olur. Tamam mı? Böyle Türk kahvesi olur bu menengiç, dibeç, dibeç, <laughs> dibek. Sen bugün bir bakıver de. He tamam. Tamam anne. Güzel şeyler yapacağız burada. Tamam hadi öptüm, bay bay.
Evet, siparişimizi <laughs> verdik. Hadi bakalım, inşallah unutmazsa getirecek. Burada Türk kahvesi güzel gider, öyle değil mi? Bence de. Şimdi geriye bu akşam Türk kahvem yok biliyorsunuz demiştim zaten. Kendim günlük yapmam gereken arının içinde dışında vesaire yapmam gereken işlerimi yapayım. Bunları kayıt altına almayacağım. Akşamleyin burada ateşimi yakıp şöyle bir çayımı yudumlarken son bir video çekip bu videonun başlığı ne olur? Kendime kış bahçesi yapıyorum. Mantıklı. Akşam çayımı içtikten sonra videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Çok uğraştım. En az altı yedi el arabası taş getirdim. Yani sıfırdan ev inşa ettim gibi bir şey oldu. Fazla abarttım, evet, farkındayım. Akşam görüşmek üzere. Yeni günden selamlar. Biliyorum dün akşamüstü çayımı kahvemi yapıp şurada keyfimi yapacaktım biliyorsunuz ve videoyu da sonlandıracaktım aslında. Fakat dün hem çok fazla rüzgar hem de yağmur yağması sebebiyle maalesef çekemedim. Ve bugün annemler geliyor, yani bir iki saatte burada olurlar. Dedim madem annemler geliyor, Allah geciktiriyorsa güzelleştiriyordur demişler. Bugün çay yerine kahve yapacağım. Közde videoyu öyle sonlandırmayı düşünüyorum. Bence daha güzel oldu. Hem ateş başında sohbet, muhabbet de ederiz. Güzel şeyler olacak gibi. Neyse, akşam görüşmek üzere. Ben kaldığım yerden işlere devam edeceğim.
Kış bahçemi yaptım, ateş çukurumu yaptım. Onun dışında günlerdir hayalini kurduğum kahvenin tadına da şimdi bakacağım. Közde kahvenin tadı bir başka oluyor. Sen beğendin mi baba kahvenin tadını?
Çok güzel, eline sağlık.
Afiyet olsun. Şimdi ateşin başında bu ateşi neden yaptık biz? Ben daha doğrusu neden yaptım? Burada güzel, hoş sohbetler, arıcılık hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bu videomuz buraya kadardı. Kanala abone olup bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videodan sizlere küçük bir spoiler vereyim. Şu anda önümde görmüş olduğunuz kağıtlarda arıcılıkla ilgili merak edilen birkaç soru olacak. Arıcılık, Arıcılarla Hasbihal serisi bölüm biri tabii ki babamla çekeceğim. Yeni bir video içeriği olacak YouTube kanalımıza. Bir sonraki videoda bunu izliyor olacaksınız. Şimdi biz onun çekimini yapalım. Kahvemiz varken size de iyi günler, iyi eğlenceler diliyoruz.